Anne ve baba bu ne? ne? Anneni babanı mı? Yaz, burası çok büyük bir hayvanat bahçesi. Elimi sakın bırakma tamam mı? Hayır böyle bir şey olmaz. Hayır sakın bırakma elimi. Yaz hayır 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 hayır. Oh, no. Yağız gitti. Elimi de bırakma dedim aslında. Nasıl bulacağım şimdi? Neredeler bunlar? Yazda babasını kaybettim. Oh boy. E birader, annemi babamı bulamadım. Geçerliğini bırakmayacaktım. Wow. Acaba annem gelmiyor mu? Yeah. Baba geldi. No. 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 Aa, ben yine böyle. No. Annesini, babasını kaybetmiş bir çocuk. Gel gel, ben sana anneni babanın yerini gösterebilirim. galiba! Ben nereden bileyim senin anneni babanı? Git buradan çabuk. Çabuk bul onları. <laughs> no. Hey. Hey hey. Gelsene ben gördüm anneni babanı. Aa gidiyor. Duymadı bile. Yedi kardeşler. anne ve babam bu gördüler mi? anneni mı? Hayır görmedim. Neden kaybettin ki? Alan geldi annemi babamı gördün mü? Rer. Annenin babanın elini neden bıraktım? Rer. Çabuk git bul onları. Rer. Neden gittin ki? Çok korktum ben. <gülüyor> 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 Aa Yağız'ı buldum. Oğlum. Yağız'ı <laughs> Yağız kaybettim sanmıştım. Bir daha elimi bırakacaksın mı? Hayır babacığım. Allah Evet. Lütfen annenizin babanızın elini bırakmayın büyük yerlerde. Oh no. <laughs> of. Bulamadım bunları. Neredeler?